Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz.
Hamuru on dakika yoğurduktan sonra on iki eşit parçaya ayırıyorum. Şekillendirdikten sonra açma işlemine başlıyorum. Diğer bezelerin üzerine nemli bir bez örtüyorum kurumamaları için. Bezeleri un yardımıyla açıyorum. İlk önce merdane ile açın. Daha sonra oklava ile devam edin. Böyle daha kolay oluyor.
Büyüklüğünde açıp masanın üzerine yaydım. Üzerlerini örtüyorum kurumamaları için. Bir tencere dolusu su kaynattım. İlk Katmadım. Maydanozu sevdiremedim kızıma.